Merhaba, yirmi beşinci testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve bu konuyla ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere aşağıda açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen araçların hangisinin yapısında ayna bulunmaz diye bana sormuş. Periskoplarda düz ayna kullanıyoruz. Aynı şekilde projeksiyon cihazlarının içerisinde de düz aynalar var. El fenerinin şu iç kısmında çukur ayna, aynı zamanda mercek de bulunuyor. Ancak büyütecin içerisinde sadece mercek var. Herhangi bir ayna çeşidi yok. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki tabloda verilenler doğrultusunda özellikleri verilen bilgiler hangi aynaya ait olabilir diye bana sormuş. Üzerine düşen ışığı geldiği açıyla yansıtır mı? Evet. Şimdi zaten bu bir ayna olsun, yani pürüzsüz bir yüzey olsun ya da pürüzlü bir yüzey olsun. Yansıma kuralları tüm yüzeyler için geçerlidir. Dolayısıyla üçü de olabilir. Görüntü düz mü? Evet demiş. Şimdi buradaki üç aynada düz görüntü elde edebilir. O zaman bir şey eleyemedik. Üçüncüsüne bakalım. Görüntünün boyu küçük mü? Hayır diyor. Ha, o zaman tümsek aynayı götür. Düz aynada eşit, çukur aynada eşit büyük görüntü elde edebilirim. Dolayısıyla birinci ve ikinci ifadem doğru. Güneş ocaklarında çanak şeklindeki bir cismin içerisine yansıtıcı bir madde ile kaplanarak güneş ışınlarının bir noktada toplanmasını sağlıyormuşuz. Yemek pişirmek ve su ısıtmak için de biz bunu kullanıyormuşuz. Buna göre güneş ocaklarının yapısında hangi optik araç kullanılır diyor. Bakın burada bir ayna var ve bu aynaya gelen ışık ışınlarını sen bir noktada toplamak istiyorsun. Bunun için biz çukur ayna kullanırız. Fatih üç aynayı düz, tümsek ve çukur K, L ve M kutularına yerleştiriyor. Aynalardaki görüntüler şekildeki gibi bize gösteriliyor. Yani her kutuya bir tane ayna yerleştirmiş. Buna göre kutunun içerisindeki aynalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? L aynası düz ayna olabilir. Kontrol ettim. L aynasında cismin boyu ile görüntünün boyu aynı. Düz ayna olabilir. K aynası kaşığın dış yüzeyine benzer diyor. Şimdi K aynasında görüntü daha küçük. Dolayısıyla küçük görüntüyü biz tümsek aynada elde ediyoruz. Kaşığın dış yüzeyi de tümsek ayna örneğidir. Doğru. Bunu da söyleyebiliriz. K aynasında görüntü ters olabilir. K aynasını bulayım. K aynası burası. Bunun için biz ne demiştik? Tümsek demiştik. Tümsek aynalarda hiçbir zaman görüntü ters olmaz. Daima düz ve küçük bir görüntü elde ederiz. Yanlışı bulduk. M aynasında görüntü küçük ve ters olabilir. Şimdi M aynasına baktığımda görüntüyü büyütmüş. O zaman bunun içerisinde çukur ayna vardır. Çukur aynalarda aynaya uzaklığa bağlı olarak küçük bir görüntü elde edebiliyoruz. Bu elde ettiğimiz görüntü de terstir. Dolayısıyla bu da doğru.
Aşağıdaki duvar saati on yedi sıfır sıfır göstermektedir. Buna göre duvar saatinin düz aynadaki görüntüsündeki saat kaçı gösterir diyor. Şimdi aynaya yakın olan şu taraftaki ok şu şekilde gidecek. Dolayısıyla buraya bir birim yakınsak biz burada da bir birim uzaklığa ulaşmamız gerekiyor. O zaman ne olması gerekiyor? Şurası saat yedi gibi gösteriliyor. O zaman on yediyi ben ok şu tarafta olacağı için on dokuz gibi görürüm. Yani yedi. Bir mağaza çalışanı görüş açısını daha da genişletmek için mağazanın bir köşesine aşağıdaki bir ayna yerleştirmiş. Buna göre bu aynanın özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi daha geniş bir alanı görmek istediğim bu ayna türü tümsek aynadır. Bakalım. Bu aynalarda görüntü her zaman düz ve küçük olur. Doğru. E, A şıkkından bulduk cevabı. Dursun kenarda. Güneş ocaklarındaki ayna türü bu ayna ile aynı özelliktedir. Hayır. Güneş ocaklarında çukur ayna var. Gitti. Düz aynadaki görüntünün özellikleri ile aynıdır. Hayır. Düz aynada düz ve eşit boyda bir görüntü elde ediyorsun. Gitti. Mağazadaki bu ayna çukur aynadır. Hayır, tümsek olduğunu söyledik zaten. Aynalar birçok alanda kullanılır. Bu araçların yapısında yer alan ayna türleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenemeyeceği bana söyleniyor. Hemen bakayım. Makyaj aynası, dişçi aynası, araba farlarındaki ayna. E bu çukur aynadır bunlar. Çukur ayna ile ilgili hangisini söyleyemeyiz? Görüntü daima büyüktür diyor. Bakın çukur aynalarda cismin aynaya olan uzaklığına bağlı olarak sen büyük görüntü de elde edebilirsin. Eşit görüntü de elde edebilirsin, küçük görüntü de elde edebilirsin. Dolayısıyla daima büyüktür ifadesi yanlış. Bulduk, kalsın kenarda. Görüntünün boyu küçük olabilir. Evet, ters ve küçük bir görüntü elde edebiliyoruz. Görüntü ters olabilir. Az önce söyledik zaten. Görüntü düz olabilir. Evet, eşit ya da büyük olan görüntüler düzdür. altı santim boyundaki bir cismin H, P ve R aynalarındaki görüntülerine ait boyları aşağıdaki grafikte bize verilmiş. Buna göre H, P ve R aynaları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi altı santimlik cismin boyunu üç santim olarak görüyorsam ben bu tümsek ayna ya da çukur ayna olabilir. Hemen yukarıya bak. Görüntünün daima düz olduğu söyleniyor mu bana? Hayır, düz olduğu söylenmediği için bu iki ihtimal de geçerli. Yukarıda düz olduğu söylenseydi eğer sadece tümsek aynada küçük ve düz görüntü elde edebiliyoruz. Çukur aynada elde ettiğimiz küçük görüntü ters bir görüntüdür. Dolayısıyla şuradan sadece şunu götürdüm, diğerleri kalsın. İkincisine bakalım. P'de altı santimlik cismi on iki santim boyunda görüyorsam o zaman bu mutlaka çukur aynadır. Cevap çıktı.
R'de de boyuna eşit görüyorum. Düz ayna. Evet. Emin olduk B şıkkından. Bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.